Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Google Ads Temmuz ayında sizlerden gelen, yani YouTube katıl üyelerinden gelen soruları sizlere cevaplamaya çalışacağım. Hedef E B M, yani edinme başı maliyet nasıl belirlenir? Doğrudan dönüşümle başlamak istiyorsanız, yani dönüşüm arttırma stratejisiyle kampanya başlamak istiyorsanız, o zaman hedef E B M girmeden, yani o kısmı boş bırakarak, tamamen Google'a bırakarak ilerlersiniz. on beş yirmi gün, bir ay her neyse izlersiniz ve karşılığında Google size bu dönüşümü yüz on liraya mı getirdi? Arama terimlerinde gördüğüm gereksiz bir kelimeyi negatif yaptım. Halen ilgili kelimede tıklama geliyor. Neden? Ya bunu tabii çok kez anlattım. Diğer bir soru, maliyetler ya da tıklama başı maliyetler çok arttı. Neden? Ya ben bunu size aylardır söylüyorum. Artacak, daha da artacak. Benim tahminim sadece dolar bazlı kaynaklı yüzde on beş civarında zaten maliyetlerinizde mutlaka artış olacak. Bunu söyleyeyim. Bu kısım önemli. Bir diğer soru, en yüksek teklifi vermeme rağmen birinci sırada çıkmıyorum. Şimdi bu bir tuhaf bir soru. Çünkü şimdi şöyle, kontrolünü arama gösterim payındaki mutlak en iyi gösterimden görüp ona göre teklifinizi yükseltebilirsiniz. Bu bir. İkincisi kalite puanı. Bunu hep söylüyorum ki bu konuda bir sıkıntı var. Kalite puanıyla ilgili çok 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 video var arkadaşlar. Kendi reklamımı aratıyorum, göremiyorum. Ya bu yılların problemi. Yani bütçeniz yetersizdir vesairedir, işte yüzde altmış gösterim yapıyordur. Bunun görmenin en iyi yolu orada burada arattım, yok arkadaşım arattım çıkmıyor değil de dinamik reklamlarla ilgili soru var, ne düşünüyorsunuz diye, arama ağının dinamik reklamları. Evet arkadaşlar, yani hem e-ticaret hem kurumsal siteler için dinamik reklamların klasik, yani hep uğraştığımız arama ağından bir tık daha iyi çalışabileceğini düşünüyorum. Maksimum performans kampanyası arama ağının klasiğinden de dinamiğinden de daha iyi. Ben bunu her zaman söylüyorum ama nedense bir türlü arama ağı sevdamızdan kurtulamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani normal, bunlara şöyle bakmak lazım. Mesela en azından altı aylık bir veriye bakmak lazım. Ortalama R O A S kaç? E-ticaret için söylüyorum. Ya da sipariş sayısı kaç? Ortalama almak gerekiyor bence. Çünkü ekstrem bir sipariş R O A S'ı çok yüksek yapabilir. Yani bu her zaman öyle gideceği anlamına gelmez. Dolayısıyla verilere birazcık şöyle altı aylık en az bakarak hani reklamın iyi gidip gitmediğine karar verebilirsiniz. Hani Mart'ta R O A S on beşti, Haziran'da yediye düştü. Olabilir. Yani anormal bir durum değil. Hatta onunla ilgili bir soru daha vardı. Evet. E-ticaret satışları şu an çok düşük. Genel mi, piyasa mı kötü? Dediğim gibi yaz aylarında e-ticaret sitelerinde biraz düşüş olur. Düşüş meydana gelir. Benim genel gördüğüm. Hani ana bütçeyi belki Kasım'a, Aralık'a ayırmak daha doğru olabilir e-ticaret siteleri için tabii ki karar sizin. E-ticaretlerde hem maksimum performans hem alışveriş reklam kullanıyorum. Doğru mu? Değil. Yani alışveriş reklamları eskiden zaten artık Google desteğini kesti. Yalnız bazı hesaplarda bunu oluşturmaya imkan veriyor. dört tane üyelik grubu var. Bunların hepsi, yani şu en alttaki paket olmak üzere tüm videolara, katıl üyelerine özel çektiğimiz eğitim, uygulama videolarına erişme şansına sahip. İkinci grupta e-posta üzerinden soru cevap imkanına sahip oluyorsunuz ki sorduğunuz sorular kırk sekiz saat içerisinde cevap veriliyor. M S üç paketinde bir WhatsApp grubu var. Bunda da oluşturduğumuz özel bir grup var ve karşılıklı fikir alışverişi yapabiliyoruz. Özel Ads analizi M S dört ise kişiye özel aylık Google Ads hesap analizi yapıyoruz. Ancak şu çok sorulduğu için söylüyorum. Şu paket M S bir paketi tüm katıl üyelerine özel videolara erişebiliyor arkadaşlar.